Türkiye, Avrupa'nın sanayi kuruluşlarının işbirliği adı Eureka'nın üçüncü kez dönem başkanlığını üstlendi. Kocaeli'de TÜBİTAK'ın koordinasyonunda ilk danışma kurulu toplantısı yapıldı.
Question assistant. This is
Türkiye, sanayi kuruluşlarının ileri teknoloji Ar-Ge çalışmalarını teşvik eden Avrupa Ağı Eureka'nın üçüncü kez dönem başkanı oldu.
change and sustainability. It consists of crowd. This is going to be my last slide.
Kocaeli'de ilk danışma kurulu toplantısı yapıldı.
This is going to be the
TÜBİTAK'ın koordinasyonunda Türkiye'nin Eureka 2023-2024 dönem başkanlığı kapsamında Kanada'dan Güney Kore'ye birçok üye ülkenin temsilcisinin katıldığı oturumlarda dünyadaki sanayi, teknoloji ve stratejik alanlardaki gelişmeler değerlendirildi.
and resources also Turkey.
Eureka 1985 yılında Türkiye'nin içinde bulunduğu 18 Avrupa ülkesi ve Avrupa Birliği Komisyonu tarafından kuruldu.
And also you can imagine that all the knowledge came from Norway chapter and our court of European Union and started innovative
Etkisinin ve işlevselliğinin artmasıyla üye ülke sayısı 47'ye kadar yükseldi. Türkiye 2008-2021 yılları arasında 976 proje önerisiyle en fazla ortaklık kuran 11. ülke. Dönem başkanlığının ortaklıkları önemli oranda artırması bekleniyor.
Yapacağımız çalışmalarla hem bu network'teki paydaşlarımıza hem de ülkemize önemli çıktılar ve sonuçlar üretmeyi hedefliyoruz. Ülkemizin önceliklerinin uluslararası arenada karşılık bulması, uluslararası platformlara yansıması açısından da oldukça önemli bir fırsat olarak görüyoruz.
Türkiye 1998 ve 2012'de de yine Eureka dönem başkanlığını üstlenmişti.